Ya şimdi bu yapılan insanlık işi mi? Bakın, takip edin. Bu çadırlar ne halde? Yani bu toz, toprak hepsi çadırların üstünde. Görüyorsunuz. Bakın yani. Hani bir tane görevli? Gösterin, bir tane görevli gösterin burada ya. Allah için ya. Yani bu yapılan iyi bir şey değil ya. Yani böyle mi olacak buralar? Toza bakın ya. Yani burada insan yaşıyor. İnsan, başka bir şey değil. Ya öbür binayı yıkarken gene aynıydı. Sulama yok, bir şey yok. Bir de televizyonda çıkıyorlar, diyorlar ki kanserojen yaratıyor bu toz diyorlar. Yani canımızı kime güveneceğiz? Hadi söyleyin yani. Ona göre hal verin.
Abi bu şekilde burada yıkım yapılmaz yani. Eğer yapacaksan burayı bir yere taşırsın bu şeyi, ondan sonra yıkarsın. Bu kadar insanın yani tozun içine boğmanın, şey yapmanın bir şeyi yok. Yani bilmiyorum hangi hizmet akla hizmet ediyorlar. Ben e, Allah'a havale ediyorum yani. Yok abi, ha görüyorsun ya, su mu var? Sen de görüyorsun. Var mı? Her zaman oluyor bu. Yani e, akşamdan sabaha kadar. Hatta bugün çalışma olmaz dedim ben normalde. Bak bugün de toz duman içine e, kaldık yani. Bu kadar da olmaz ki. Bir e, buna bir çözüm bulunur. Çözüm üretilir. Ondan sonra ya neyse yıkım olacak tamam bir şekilde. Burayı ya bir yere taşırsın, ondan sonra da bu işi yaparsın. Ben bu kadarlığını söylerim yani.